Merhaba arkadaşlar, Gala Coin düşmeye devam ediyor. Galacoin'e baktığımız zaman Galacoin'de short sinyalimiz aktif devam ediyor. 44.92 ilk hedefe ulaştık Galacoin'de. Galacoin'de özellikle 44.92 altında da işlem görmeye devam eder ise oluşabilecek senaryo hedef noktası 40.87 ve 36.82 şeklinde devam ediyoruz. Short sinyalimiz aktif devam ederken stop noktamız bizim 53.02 şeklinde de takip ediyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru hareketliliğimiz şu an için Galacoin'de kaldığı yerden devam ediyor. Peki Gala Coin ne kadar daha gerileyecek? Maksimum hedefimiz 36.82 altında işlem görürse arkadaşlar daha da aşağıları Galacoin'de görebiliriz. Aşağı yönlü hareketliliklerimiz Galacoin'de kaldığı yerden şu anda devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Özellikle Galacoin'in takibini bu yönde yapıyoruz. 4 saatlik grafiğimizde Galacoin'de hedefimiz 36.82 diyebiliriz. Kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlarımız bu yönde takibini gerçekleştirirken 48.97'de pozisyon aç vardı. Özellikle 51.08'de yine sinyaller çok net geldi. 53 bizim stopumuzdu. İlk hedefe geldik. İkinci hedef 40.87 ve 36.82'yi takip ediyoruz Galacoin'de.